Şu anda Türkiye'de para serbest döviz fonlarına akıyor. Pek fark edilmeyen ilginç bir eğilim var, bir trend var. Bu tabloda yatırım fonlarının son bir aydaki büyümelerini görüyorsunuz. Tam olarak 17 Kasım ila 19 Aralık arasında en fazla büyüyen yatırım fonları. En büyükten en küçüğe doğru, yani en fazla artandan en az artana doğru sıraladım. Fonbul.com'dan çıkardım bunu. Ve en tepede QNB Finans Portföy'ün birinci serbest döviz fonu var. Son bir ayda 3 milyar 700 milyon liraya yakın buraya para girmiş. Ardından Deniz Portföy'ün yine serbest döviz fonu. Son bir tane araya TL fonu girmiş. Ondan sonra Ak Portföy'ün bir başka serbest döviz fonuyla sıralama devam ediyor. Yani para şu anda serbest döviz fonlarına akıyor. Serbest fonlara girmeniz için nitelikli yatırımcı olmanız gerekiyor. Nitelikli yatırımcı olmak için de bankada 1 milyon liranın üzerinde paranızın bulunması gerekiyor. Fakat bütün döviz fonları serbest döviz fonu değil. Serbest olmayan, yani daha küçük tutarlarla da katılabileceğiniz yatırım fonları var. Yatırım fonlarını biliyorsunuz bankanızdan, yatırım hesabınızda veya aracı kurumunuzdan almanız mümkün. Döviz fonlarına olan bu akının arkasında mevduatta, yani döviz mevduatında faizlerin çok düşmesi ve stopajın da biliyorsunuz döviz mevduatında %25'e yükseltilmesi var. Sebeplerden biri diyelim. Yatırım fonları müşterilerine bu döviz fonlarını, serbest döviz fonlarını ve döviz fonlarını mevduat eşlenik getiri tanımıyla tanıtıyorlar. Neo Portföy'ün NBZ 1. Serbest Döviz Fonu'yla ilgili bilgiyi görüyorsunuz. Yani şirketin kendi aktardığı bilgi, müşterilerine verdiği bilgi ve gördüğünüz gibi şöyle diyor burada: yıllık dolar mevduat eşlenik getiri %6.8 bu fonda. Birinci serbest döviz fonunda ve aylık bu arada dolar mevduat eşlenik getiri ise %5.3 mevduat eşlenik getiri. İlginç bir tanım. Gerçekten de döviz mevduatının eski tadı kalmadı. Çünkü faizler çok çok düştü. Diğer yandan bir de %25 stopaj geldi. Yatırım fonlarında stopaj oranı çok daha düşük. Döviz fonlarında %10 stopaj var. Ve zaten serbest döviz fonunu yöneten işte bu portföy şirketleri de paranın bir kısmını bu arada döviz mevduatına yatırıyorlar. Burada biraz önce gördüğümüz NBZ 1. Serbest Döviz Fonu'nun, Neo Portföy'ün hangi enstrümanlara yatırım yaptığını görüyoruz. Yani fonun varlık dağılımını görüyoruz. Bunu da Tefas'tan çıkardım. Tefas.gov.tr'den. Ve gördüğünüz gibi ciddi bir oranı mevduata, döviz mevduatına yatırılmış durumda. Yani buradan şu sonucu çıkarmak da aslında mümkün. Bankalarda bireylere veya işte kurumsal müşteriye bir faiz vermiyor döviz mevduatı için bankalar. Fakat yatırım fonu şirketleri belli ki iyi faiz alıyorlar ki paralarını, yani fona giren paranın bir kısmını burada gördüğünüz gibi mevduat ama döviz mevduatına yatırıyorlar. Evet, bu kadar çok döviz konuştuktan sonra bugün dolar hangi seviyede ona da bakalım. Bugün 29 lira 09 kuruşa kadar dolar yükseldi. Bugün bir miktar artış var dolarda. Yani bugün bir 4 kuruşluk geçtiğimiz aylarda olduğu gibi ay sonunda eğer bu tempoyla giderse %3'lük yükselişe götürebilecek bir yükseliş gördük.
Ama bu bugüne özel bir yükseliş olabilir. Çünkü bir süredir, birkaç haftadır dolardaki yükseliş yavaşlamış durumda. Bu arada bugün kapalı çarşıda dolarımızı oradaki döviz bürolarına aynı seviyeden 29 lira 09 kuruştan satabiliyorduk. Konut fiyat endeksini Merkez Bankası izliyor ve açıklıyor. Son veriler Türkiye'de konut fiyatlarındaki artış hızının %86,5'a gerilediğini gösterdi. Geriledi diyorum, hala aslında çok yüksek. Çünkü yani TÜİK'in resmi enflasyonu %60'ın biraz üzerinde. Resmi enflasyon epey bir üzerinde. Ama işte geçen sene konut fiyatları bir ara %200 artıyordu aynı veriye göre. Oradan buraya düştü. Fakat konut fiyat endeksinde önemli bir gelişme var Merkez Bankası'nın. İstanbul'da fiyat artış hızı ciddi biçimde yavaşlamış durumda. %74.4'e İstanbul'da konut fiyatlarının artış hızı oranı düştü. Buna karşılık Ankara'da %101.5. Çünkü İstanbul'da fiyatlar gerçekten aldı başını gitti ve krediyle İstanbul'da ev almak artık mümkün değil ve peşin parası olanların da sayısı sınırlı. Onlar da işte İstanbul'daki fiyatları yukarıya çok fazla taşıyamıyorlar. Ama diğer yandan da çok fazla taşıyamıyorlar diyorum ama yine yani fiyatlardaki artış oranının %74,5. Yani bu hala TÜİK'in resmi enflasyonunun üzerinde. Bu şu demek, konut fiyatları tamam yavaşladı İstanbul'da ama hala aslında resmi enflasyon üzerinde artıyor. Yani reel olarak konut fiyatlarında artış konut fiyat endeksine göre Merkez Bankası'nın devam ediyor. Altın bugün yeniden yükselişe geçti. Şu anda ons altın salı akşamı 2050 dolara doğru yürüyor. 2045 doların hemen eşiğinde. İçeride de kapalı çarşıda fiziki gram altın satış fiyatımız oradaki bürolara 1970 liranın üzerine çıktı. Oysa geçtiğimiz cuma günü biliyorsunuz ons altın bir miktar düşmüştü. Fed'in New York şubesinin başkanı Williamson henüz daha bizim faiz indirimleri gündemimizde falan değil, durun acele etmeyin minvalindeki açıklamasıyla biraz düşüş görmüştük. Ama şimdi yeniden yükseliyor çünkü Fed'in farklı yöneticilerinden farklı farklı açıklamalar geliyor. Mesela San Francisco Fed'in başkanı Mary Daly de 2024 yılında faiz indirimlerini gündemimize alacağız dedi. Williamson tersine. Nitekim El-Erian, bu tanınmış bir yatırım analisti, diyor ki Fed yöneticilerinden gelen mesajlar insanların piyasanın kafasını karıştırıyor. Gerçekten şu anda piyasanın kafası biraz karıştı. Bu bir kere yani işte Mary Daly'nin bu sözleri biraz bugün destekledi ons altını. Bu arada asıl ama bugün ons altındaki ve içeride de gram altındaki yükselişin arkasında Amerikan devlet tahvillerinin faizindeki düşüşün devam etmesi var. 10 yıllık devlet tahvilinin getirisi yüzde biliyorsunuz 5'e kadar çıkmıştı. Oradan Fed faiz indirimlerine başlıyor. İyimserliği de düştü, düştü, düştü. Bugün %3.91'e de gerilemiş durumda. Devlet tahvilinin getirilerinin yükselmesi altını, gümüşü, yani doların rakiplerini zayıflatıyor. Tam tersine tahvil faizlerindeki düşüş ise altını ve gümüşü destekliyor.
İşte altındaki bugün yaşanan yükselişin bir sebebi de bu. Bir kar realizasyonu olur mu ons altında? Kafalardaki soru. Commerzbank Almanya'nın en büyük ikinci bankası. Kısa vadede altında bir kar realizasyonu için sebep görmüyoruz diye bir değerlendirmesinde bu arada yeni yayınladı. Borsa İstanbul'a geçmeden Amerikan borsalarına da bakalım. Çünkü orada bir rally var. 7 haftadır arka arkaya S&P 500 New York borsası endeksi yükseliyor. Şimdi o da tıpkı bu arada Amerikan borsaları ve hisse senetleri de tıpkı altın gibi Cuma günü açıklanacak olan veriyi bekliyorlar. Çünkü Fed'in gelecek yıl ne yapacağı tıpkı altın gibi Amerikan borsaları için de son derece kritik. Eğer faiz indirimlerini geçtiğimiz haftaki faiz kararında söylediği gibi yaparsa, yani 3 faiz indirimi yaparsa, belki daha fazla faiz indirimi yaparsa Fed o işte özellikle banka hisselerine bir rally yaptırır. Bu beklentiyle bir süredir Amerikan borsalarında özellikle banka hisselerine para girişi olduğunu görüyoruz. Bütün dünyada faiz indirimleri banka hisselerine yarıyor ve 2023 yılında Amerikan borsalarında banka hisseleri diğer sektörlerin epey bir gerisinde kaldılar. Biliyorsunuz Amerikan borsalarında bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızda yatırım yapmanız mümkün. Sadece 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Amerika'da hisse senedi alabilir ya da satabilirsiniz Midas aracılığıyla. Fakat fiyatı 1 doların altında olan hisse senetlerinde, yani penny hisselerde işlem ücreti biraz daha farklılaşabiliyor. Ve videonun en başında gördüğümüz bu fonlara dair verileri de Fonbul.com'da inceleyebilirsiniz. Detaylı analiz yapmanız mümkün yatırım fonlarına dair. Fonbul.com'un linkini de yine videonun altında açıklama bölümünde bulmanız mümkün. Geçelim Borsa İstanbul'a. Borsa güne dünkü seviyeden başladı. 7783'ten ve banka endeksi de yine dünkü seviyeden 9408'den başlangıç yaptı. Dün biliyorsunuz borsayı banka hisseleri tutmuştu. İş Bankası'nın bedelsiz kararı banka hisselerine alım getirmiş. O da Borsa İstanbul'a sert düşüşü engellemişti. Bugün dün gelmeyen satış banka hisselerine bugün geldi. Ve onun etkisiyle bir ara 7642'ye kadar gevşedi bist 100 ve günü %0.83'lük düşüşle 7725'ten kapattı. Banka endeksindeki düşüş ise daha sert, %2.41. İşlem hacminde düşüş var. Daha da zaten düşmüştü ama bugün 108 milyar liraya indi BIST'ündeki işlem hacmi. Bir ara rally döneminde 200 hatta 250 milyar liralık işlem hacimlerini hatırlıyoruz. Negatif ayrışanlar Sahol, Petkim, Sasa, Hektaş, BİM, Emlak Konut, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, bunlar endeksten fazla hacimli düşenler. Halka arzda da bu arada sorunlar devam ediyor. Sorunlu hisseler, sert düşüş yaşayan hisseler artık gündemde. Bugün Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Sur Tatil Evleri, bunlar yeni halka arz edilmişti. Hacimli biçimde düştüler. Pozitif ayrışanlar demir çelik sektörü hisseleri, başta Erdemir, onun yanı sıra Kardemir. Ve bu arada Anadolu Efes. Anadolu Efes'te yabancılara bir ortak satışı var. Yüklü bir satış ama kontrol Yerli patronda, yani ortakta kalıyormuş. Ve Aselsan yine bugün pozitif ayrışanlardan biriydi. Bugün bu arada borsa koridorlarında, borsa yatırım şirketlerinin koridorlarında Borsa İstanbul'un ünlü manipülatörlerine operasyon yapıldığı, yapılacağı söylentisi vardı. Bir söylenti mi, ne kadar doğru bunu şu anda bilmiyoruz. Onlarla ilişkili olduğu söylenen bazı hisse senetleri bugün taban oldu. Gün sonuna doğru tabandan biraz ayrıldılar ama yine çok kötü günü kapattılar. Onlar da ilişkili olduğu söylenen hisse senetleri, mesela Cemaş'ın, Samat'ın, Işıklar Holding'in onlar arasında olduğu bugün yine yatırım şirketlerinin koridorlarında konuşuluyordu. Kısacası borsada zayıflık devam ediyor. 7650'deki destek bugün çalıştı. Yarın büyük olasılıkla yine orayı deneyebilir. Aşağıda onun da altında 7500 var bu arada. Yukarıda ise 7850 ve onun da üzerinde 8000'deki psikolojik direncin olduğunu görüyoruz. Bugün en çok alanlar ve satanlar nette. Netteki satıcılara baktığımızda iş yatırımı ve onun hemen altında yatırım finansmanı görüyoruz. İkisinin de 800 milyon liradan fazla satışları vardı. Karşılarındaki alıcılar zayıftı. Ak Yatırım'ın işte 593 milyon liradan fazla bugün alım yaptığını gördük. İş yatırım ne sattı? Ahlatçı Gaz, Tüpraş, Ereğli, Türk Hava Yolları, Turkcell sattı. Yatırım finansman, Yapı Kredi, Sasa, İşçe, Ereğli ve Petkim sattı. Ve son olarak para girişi ve para çıkışı olan hisseler. Para girişi olanlar Akbank, Anadolu Efes, Borusan, Aselsan, Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Enka İnşaat, Tofaş, Cemaş, Ereğli ve para çıkışı olanlar İşçi, Bimaş, Sahol, Turkcell, Şok Marketler, Sasa, Yapı Kredi Bankası, Petkim, Ege Endüstri ve Pegasus. Akşamları 20.30'da buradayım. Tekrar yarın görüşmek üzere. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.